Chp Masonlar tarafından yönetilmektedir. CHP geçen gün düzelttim Mert Arman'la yayında Silivri'den yönetiliyor dedi. Ekrem kim ki CHP'yi yönetecek? Ekrem'i de yönetenler, CHP'yi de yönetenler İstanbul, Ankara, Türkiye merkezi değildir. Gelelim oraya. Şimdi sizi bir isimle tanıştıracağım. Bu Remzi Sanver'in akrabası. CHP'yi hatırlıyorsunuz, bu 19 Mart'tan sonra bir boykot listeleri falan yayınlanar. Yerli milli kim varsa boykot edeceğiz falan diye. Ben o zaman bir şey yaptım yayında, hatırlıyor musunuz? Bir şey söyledim ben. Burayı boykot ederken farkında mısınız bilmiyorum. İsrail firmalarına boykot vardı. Bunlar Türk firmalarına yapıyorlar. Bu aklı kimden almış olabilirler diye. Allah Allah. Bak kimden almışlar. Gülfem Saydan Sanver. Ben de bunun isimlerine hastayım. Acayip acayip isimler. Konuşma konuları nedir bu konuşma konuları? Geçtik. Evet, bu konuları işliyormuş. Okuyoruz. Neydi bu? Hemen bir bilgi notu gönderin bana. Neydi bu? Şeyin? Masonların liderinin neyi oluyordu bu? Dur. Hatırlayacağız. Var. Notu vardı. Bir dakika. Yakup teşekkür ediyorum. Faruk Turgut'muş demin ki de. Şeyde bir bilgi notu vardı. Onu Alp'a bir daha alabilir misiniz arkadaşlar? Canlarım. Hı. Büyük Mason Üstadı Muhammed teşekkür ederim. Büyük Mason Üstadı Remzi Sanver kara para soruşturmasında Kenan Tekdağ ile beraber gözaltına alındı. Remzi Sam şey ne oldu? Remzi Sanver tutuklanamaz falan diyenler vardı. Gözü yemezmiş reisin. Cumhurbaşkanının gözü yemezmiş Mason'un liderini almaya. Ben buradan uyarıyorum. Arada uyarım yapayım. Her tür suikastı bekliyorum. Hem siyasette hem yargıda bekliyorum. Tweet attım. 2 tane attım. Dünya masonları bunu es geçmezler. Misilleme isteyeceklerdir. Ben Ahmet Minguzzi davasında biraz sonra geleceğiz oraya. 2 beraat var. O kararı veren hakimi de araştırmasını söylüyorum buradan. Tertibatına bakılması lazım. İrtibatlarına bakılması lazım. Büyük Mason Üstadı Remzi Sanver kara para soruşturmasına Kenan Tekdağ ile beraber gözaltına alınmıştı. Remzi Sanver'in kardeşi kim? Selim Sanver. Selim Sanver'in eşi kim? Gülfem Saydan Sanver. Çok mu dolaylı bu? Yani bir insanın erkek kardeşinin eşi neyi oluyor? Akrabalık ilişkileri bende yok. Hele hele bu kafayla hiç yok. Kardeşinin baldızı mı oluyor? Ha, baldız o kadar yakın mı ya? Baldızı. Remzi Sanver'in baldızıymış bu. Gülfem Hanım, Gülfem Saydan Sanver, Sabatayların kurduğu bir liseden mezun. Demin söylemiştim ismini. Siyasal iletişimci, cemiyet hayatında bilinen bir isim, sosyete. Gülfem Hanım algı yönetimi konusunda özel yetiştirilmiş bir isim, iletişimci, CHP'nin son dönemki yerli markaları boykot etmesi ve haraç vereni listeden çıkarması gibi fikirlerin sahibi. Daha fazla titri varsa o titirleri de gönderin. Yengesi mi oluyor? Baldız olmuyor mu? Baldız ne oluyor? Kız kardeşim, pardon, tamam. Dedim zaten. Yok bende onlar. Yengesi. Baldızı değil abi, yengesi. Tamam, anladım. Başka? Gülfem Saydan Sanver siyasal iletişim uzmanı olarak başta Habertürk ve CNN Türk. Habertürk olmak üzere birçok haber ve tartışma programı konuk edilerek görüşlerine başvuruluyor. Titri var mı? CHP'de bir titri var diye hatırlıyorum da devam edelim, okuyalım. Kılıçdaroğlu CHP işgal altında diyerek sadece CHP'ye değil toplumsal muhalefete büyük zarar veriyor. CHP'nin uğraşması gereken konu bu mudur? Senelerdir seçim başarısızlıklarına nedenler bulundu. Kimse kendisini işgalci demedi. Bu ifadeleri kullanıyorsa açıklamak zorundadır demiş. Devam. Galatasaray Üniversitesi'nin seçimleri tartıştık.
Remzi de. Yani kocasının abiyi de onun neyi oluyor onu hiç bilmem. Kim kazandı, kim kaybetti ve her şey güzel olacak mı? Ha, her şey güzel olacak mı? Ekremci bu. Ekrem İmamoğlu'cu. Şaşırdık mı? Hayır. Tamam. Şimdi Ali Koç başkanken şimdi anlattım. Ali Koç başkanken iletişim sorumlusu nerede? Fenerbahçe Spor Kulübü'nde. Fenerbahçe'ye buradan çakar mıyım? Asla. Kesinlikle. Ali Koç'la oradan şeyi ben bir fotoğraf çekerim oradan. Hani orada varlar. Evet. Fenerbahçe'ye asla. Sevmiyorum ben bu konuyu. Kulüplere sızdırılan tiplerden dolayı 20-20-20 milyon insanın birbirine düşürülmesini reddediyorum. Kabul etmiyorum. Fitne var diyorum, sakın düşmeyin diyorum. Ben bir Galatasaraylıyım. Ben iyi bir Galatasaraylıyım. Yani Osimhen'in forması içeride duruyor. Komple bütün takım imzaladı. Ben çok eski Galatasaraylıyım. Ama Fenerbahçe ezeli rakip. Tam o kadar ezeli rakip. Kurulmalarında İngilizlerle maç yapmışlar. Bana uymaz. Evet öyle. Beni de bu günahımla bilin. Ne yapayım yani? Öyle bilin ben de ne yapayım? Fenerbahçe de yaptı. Beşiktaş da hepsi de yaptı. Üç büyükler de esasen üçü şampiyon olduğu için değil. Trabzon'da Bursa'da olur. Beş büyükler olur. Niye beş büyükler değil? Çünkü üç sabatay koldur. Yakubizadeler, Kapanzadeler, Karakasiler. Üçünde bir kol kuruyor çünkü. Bildiğim halde sadece bakarım, ilgilenirim yani. Başka ne bilgi var? Evet, Fevziye mektepleri tahmin etmiştim. Demin söyledim zaten. 78 yılında İstanbul'da doğmuş. Lise eğitimi Fevziye Vakfı Özel Işık Lisesi'nde. Işık. Aynı nura yürüyoruz. Işık. Üniversiteyi işleri güçleri şifredir. Ben Fethullah Gülen'in masonik bağlantılı olduğunu sadece konuşmalarına bakarak size 50 yerden ispat ederim. Skeyda diye Cica'da yazılıyor. Ağustos böcekleri. Bir mesaj var. Bak ben Türkiye'de, Suriye'de, orada burada bu kadar mesaj deşifre ettim. Ben böyle bir şey ömrümde görmedim, görülemez. Gezi olaylarında çıktı. Burada Ağustos böcekleri var, kanatlarını çırpıyorlar dedi. Çok yüksek gürültü çıkarıyorlar dedi. 17 senede bir çıkıyorlar bunlar. Bunlara izin vermek lazım dedi. Bunlar dedi rahmet tecelli ediyor olabilir. Bize de mesaj veriyor olabilirler dedi. Ben aklım çıktı yerimden. Gerçekten de Ağustos böcekleri yaklaşık o kadar sürede çıkarlar. 16-18 sene sonra çıkar. Gezi'den 17-18 sene 16 önce Erbakan'a karşı bu sefer beceremiyorsa gitsin bıraksın gitsin dediği Erbakan'a karşı çıkmışlar. O da yerli milliydi. Hatasıyla sevabıyla yerli milliydi o da. Ona karşı çıkmışlar. Tencere tava çalmışlar. Şimdi Gezi'de çıkıyorlar. Bunlara müdahale etmeyin diye emniyet müdürlerini en yukarıdan gönderiyor. Çünkü yanındakiler diyorlar ki yani bizim cemaat, örgüt sizin bizim bununla alakalı olduğumuza inanmayabilir diyorlar yani. Hani sizin bir şey söylemeniz lazım diyor yanındakiler. İyi söyleyeyim diyor o zaman. Ağustos böcekleri. Ben o dönemde 2013 senesinde girdim Pensilvanya'da Ağustos böceği arıyorum. Aa, Amerika ile görüştük. Var mı abi? Var evet, sordular döndüler. Evet var Fatih. Pensilvanya'da gerçekten Ağustos böceklerim var mı? Var Fatih, var var. Aklım çıktı yerinden.
Neyi? Ağustos böceğin sesini duyuyor. 17 sene Erbakan tencere tavayı bağlıyor. Açıklama yapıyor. Multi mesaj tekniği deniyor istihbaratta buna yani çoklu mesaj. Bir şey söylüyor, herkes anlıyor. Abi birader sen de müminsin, ben de müminim. Bana bunu yapma diye bana yalvarıyordu Fethullah Gülen 2013 senesinde. Çok kötü şeyler olacak diye tıklayın Google'a, yazı orada duruyor. Niye? Çok eski İstanbulluyuz, ondan önce Deli Orman'dan geldik diye. Trakya tarafından falan ben öyle konuşuyorum zannediyorum. Ben ne öyle konuşacağım be ya? Bana öyle mesaj gönderdi, o zaman aldım Ali Türkyalın'ın sen Yılmaz'ı. Sen geçen gün benim evime geldin ve ben sana soru sordum. Seni Fethullah Gülen mi gönderdi abi diye. Sen bana hayır dedin. Senin buraya geldiğini biliyorlar mı diye. Sen bana hayır dedin. Dedim bu konuşma kime? Bana mı söylüyor dedim burada bunu Fethullah Gülen. Evet Fatih tabii sana söylüyor. Kime söyleyecek dedi. Dinlemiyorsun beni dedi. O dinlemiyorsun benden zaten anladım bana saldıracaklar bunlar diye. Ocak ayında hamile eşim çocuğum arabadayken saldırdılar arabaya. Anlattım size bunları daha önce. Sonrası bitmedi zaten. En son cezaevinde aldım soluğu. Sabah 8 akşam 8 sayım veriyordum. Bir de arkamdan köpekleri cinsel taciz falan filan diye bir de oradan sosyal medya ayarladı içeride öldürüleyim diye. Hepsini anlattım daha önce biliyorsunuz. Kitapta derli toplu anlatırım. Kitabı çıkartayım mı ne diyorsunuz? Yazayım bunları ben. Tamam özür dilerim. Yazacağım söz tamam. Şu mücadeleden gel benim yerime. İnsanın insanlığı kurur. Bugün herhalde yaklaşık 80 küsur tane telefon görüşmesi yaptım ben. Ahmet Mingüsü bende, o bende, bu bende, hemen bakıyorum hop. Abi bir dakika. Türkiye'de yapılan, Türkiye'de dönelim konuya, Remzi Sanver'e dönelim. Şu şeyi nerede o? Kadın nerede o? Masonun şeyi. Karısının kardeş. Ya kardeşin şu. Bir orada durursanız. Türkiye'de yapılan 29 Mart 2009 yerel seçimlerinde CHP Sarıyer Belediye Başkanı adayı Şükrü Genç'in seçim kampanyasında siyasal iletişim direktörlüğü yapıyor. Kendini ilk orada ispat ediyor. Mason'un erkek kardeşinin karısı, yengesi ve seçim sonucunda CHP 89 senesinden beri ilk defa bu ilçede yani Sarıyer'de seçimi kazanıyor. Niye? Dindarların, milliyetçilerin ağzından konuşma, Türkçüymüş gibi yapıp da en büyük şerefsizlikleri yapma noktasında profesyoneldirler çünkü masonlar. Devam. Kemalizm, özetlememiz gerekirse arkadaşlar. Kemalizm ve masonluk tamamen birliktedir. Atatürkçülükle masonluğu birbirine ayıramazsın. İspat. Mason hocalığını Atatürk kapatmadı mı? Kapattı. Niye hala açıklar? Dinciliğe, yobazcılığa falan karşı değil mi Kemalizm? Fethullah Gülen neden Amerika'da öldü? Niye Türkiye'de içeri almadılar? Kenan Evren niye 1986'da Burdur'da bir araba dolusu FETÖ'nün kurucuları yakalandı, serbest bıraktırdı? Birisi ben Atatürkçüyüm dediği anda ya utanmadınız Fethullah Gülen'i kullanmaya diyeceksin. Bunu yerleştirin bütün toplumda. Altını çizerek söylüyorum. Fethullah Gülen'i de siz bela ettiniz başımıza diyeceksin. Konuştukça bu yayınları paylaşacaksın onunla. Döndük. Devam ettik. Daha da var. Daha da bilgiler var. Ama en azından şunu anlıyoruz. Maalesef şunu anlıyoruz. CHP Masonlar tarafından yönetilmektedir. CHP geçen gün düzelttim Mert Arman'la yayında Silivri'den yönetiliyor dedi. Ekrem kim ki CHP'yi yönetecek? Ekrem'i de yönetenler, CHP'yi de yönetenler İstanbul, Ankara, Türkiye merkezi değildir. Gelelim oraya. Konuş bakayım. CHP ne diyor?
İftiralarına
Şimdi kopmaya hazır mısınız? Bir şey anlatacağım çünkü size. İzlettikten sonra anlatayım. Not olarak düşmem lazım. Az önceki konuyu. Bu niye böyle oluyor bu? Şu.
Bu da değil. Bir şey hatırlatmam lazım az önce. Yok, asla bir Müslüman bir Kemalist'ten daha küçük falan bir yerde duramaz. Onu unutuyorum ben ondan dolayı. Bu şeydir bu. Başka bir şey yok. Remzi Sanver'in erkek kardeşinin, Selim Sanver'in karısının Ekrem İmamoğlu'na İBB seçimini kazandıran ekipte yer alan Fevziye Mektepleri mezun CHP'li Doktor Gülfem Saydan Şanver'in de kayınbiraderi diyor Remzi Sanver, Emre Erciş. Bunu da buraya koyalım. Böyle kapatalım. Ekremci demişti zaten. Devam edelim. Gelelim Özgür Özel'e. Konuş. Ya ama duramayacağım, anlatmam lazım bunu. Hayır, önce anlatacağım sonra dinleyin. Anlatmam lazım. Yani. Son dakika dışında bir şey göndermeyin lütfen. Tamam peki, bu not da önemli, okumalısın. Son dönemlerde televizyon programlarında sık sık yer alan ve kendini bağımsız bir siyasal iletişim danışmanı olarak lanse eden yorumcu Gülfem Saydan Saner, tutuklanan Türkiye Masonları'nın şefi Remzi Sanver'in erkek kardeşinin karısı. Karısı mı? Donup geri geliyor yayın. İz Enerji'de yönetim kurulu üyesi. Ben demin ne dedim ama inşallah dedim başka bir cukkalı bir şey yoktur. Kara para aklama falan. Cukkayı da İzmir'e bağlamışlar. İz Enerji'den para akıyor. Siz temizsiniz öyle mi? Siz Türkiye'yi falan yönetecek, oyunuz artıyor, anket manket öyle mi? Bekleyin bekleyin, seçimlere bekleyin. Sanver'in 25 Mart 2022'ye kadar İz Enerji'de yönetim kurulu üyesi olarak seçildiği Türkiye Sicil Gazetesi'nde yer aldı. Son dakika bilgisi için çok teşekkür ediyorum.